Şimdi de elektrik sektöründe yer alan bir firmaya yer veriyoruz. İzmir ve çevresine uzman bir kadroyla elektrik hizmeti veren firmanın amacı ise sektörde öncü olmak ve daha iyiye ulaşabilmek.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir'de enerji sektöründe marka olma yolunda ilerleyen Vis Elektrik'e konuk oluyoruz. Yanımızda firmanın kurucu ortaklarından Harun Üreten Beyefendi var. Harun Bey, sizi tanıyalım.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Ben Harun Üreten, elektrik mühendisiyim. 1982 İzmir doğumluyum. Buranın çocuğuyuz, burada yetiştik. Yurdun çeşitli yerlerinde görev aldık. 2006 yılından beri enerji sektöründe ama mühendis olarak ama şirket sahibi olarak görev yaptık.
Peki Harun Bey, şirketin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
İzmir'de değerli iki tane firmanın, birisi 10 yıl, birisi 15 yıl geçmişe sahip iki firmanın tecrübelerinin birleşimiyle oluşmuş yeni bir şirkettir. Bu şirket müşterilere daha iyi hizmet verebilmek için hem mühendislik hizmetleri hem de taahhüt hizmetleri alanında müşteri memnuniyeti sağlamak amacıyla kurulmuştur.
İki ortaklı bir şirket anladığım kadarıyla. Ortağınızla nasıl tanıştınız peki?
Evet, iki ortaklı bir firma. Ortağımızla ortak bir iş yaptığımız arkadaşımız vasıtasıyla tanıştık, sağ olsun. Ama o tanışma sonrasında çok hızlı bir birliktelikle beraber işlerimiz ister istemez beraber yol alma yönüne doğru gitti. Bu da bizi artık ortaklık kurma yönüne doğru zorunlu kıldı, öyle söyleyeyim ben size. Ve bu şekilde iyi anlaştığımız, aynı kafa yapısında olduğumuz bir ortağımla beraber bu şirketi devam ettiriyoruz.
Ortağınızla birlikte taahhüt ve proje anlamındaki hizmetleri tek çatı altında birleştirdiniz. Dolayısıyla müşterinize daha iyi bir hizmet sunmak adına yaptınız bu çalışmayı da.
Evet, doğrudur. Bu konuda da doğru yaptığımıza inanıyorum. Çünkü müşteriler artık böyle parça parça işler istemiyor.
Vermiş olduğu işi tam anlamıyla A'dan Z'ye bitirilmesini istiyorlar. Bu konuda da biz iyi bir hizmet verdiğimizi düşünüyoruz ve feedbacklerimizi ona göre olumlu şekilde alıyoruz.
Hizmetlerinizi ve faaliyetlerinizi açacak olursak neler yaparsınız?
Bizim faaliyet alanlarımız şunlardır. Elektrik altyapıdan tutun, enerji nakil hatları, trafo merkezleri, iletim, dağıtım hatları ve bundan sonra üst yapılara geldiğimizde üst yapılarda konsept mağazalar, oteller ve hastaneler. Yani bakım, onarım, mühendislik hizmetleri, bütün bunları skalamıza dahil etmiş vaziyetteyiz.
Yani hizmet yelpazenizde kurumsal bankalardan tutun da otellere kadar birçok çalışmayı yürütebiliyorsunuz.
Evet, hepsini yapıyoruz. Skalamız bu şekildedir, geniştir. Bundan da memnunuz.
Peki şirketin kalite politikası nedir?
Şimdi şirketimiz sadece müşterinin memnuniyeti, yani işle ilgili memnuniyetini gidermek değil. İşle ilgili memnuniyetini giderip bunun üzerine bir şeyler daha katmak. Dostlukları geliştirmek. Müşterilerin sadece işle ilgili sorunlarını çözmekten ziyade işten sonraki çıkabilecek veya bize danışabilecek her türlü şeyleri, kapıları açık bırakmak ve iyi dostluklar kurmak. Bu. Yani biz müşteriyi uzun vadeli düşünerek şey yapıyoruz. Onları artık bir müşteri olarak kabul etmiyoruz. Dostumuz olarak kazanıyoruz.
Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani uzun vadeli bir firmayla çalışmak oldukça güç olsa gerek. Nasıl başarıyorsunuz bunu?
Şimdi şöyle, esasında samimi olmak gerekiyor. Yani burada altında yatan şey samimiyet ve ikili ilişkilerin sağlam olması. Güven duygusu çok önemli tabii ki. Ticaretin olmazsa olmazlarından birisi. Ve samimi ve güven verdiğiniz takdirde, samimi olduğunuz takdirde, güven verdiğiniz takdirde karşı tarafa zaten otomatikman bu gelişiyor. Bu ilişki bunun üzerine kurulduktan sonra da asla geriye dönmüyor. Hız kazanarak, artılar alarak, üzerine koyarak devam ediyor.
İnşaat sektörüyle dirsek teması halindesiniz ama bir nevi de hizmet sektöründe yer alıyorsunuz. Taahhüt ve mühendislik hizmetlerinizi bir arada yürütmenin zorlukları nelerdir?
Evet, hizmet sektörü zaten başlı başına zor bir sektör. Kesinlikle karşı tarafı memnun etmek zorundasınız. Ve bu sektörde bunu yaparken Zaman kavramı da yok. Özellikle bizim açımızdan enerji her şey.
Aynen öyle.
Endüstriyel yapılar için her şey. Gecenin ikisi de olabilir, sabahın beşi de olabilir. Biz hizmeti vermek zorundayız. Karşı tarafın sorununu çözmek zorundayız. Bu zaten baş başına zor bir iş. Bunun yanına mühendislik hizmetlerini de aldığımız zaman, proje hizmetlerini de aldığımız zaman işin bütün yükü üzerimize biniyor. Bu tabii ki zor ama biz bunu avantaja çeviriyoruz. Çünkü zamanda varyasyonlar yapıp bu işi bir şekilde üstesinden geliyoruz. Yani bir başkasına bağlı kalmaktansa kendimiz bu işi çözmek daha rahat oluyor. Kendimiz başka zamanlarda yapmamız gereken şeyleri, hizmetleri kendi zamanlarımızdan çalarak bir nevi çözüme ulaştırıyoruz, öyle söyleyeyim.
Harun Bey, sektörde karşılaşmış olduğunuz sıkıntılar arasında haksız rekabet ortamı oluşmasını söyleyebilir miyiz?
Evet var. Yani haksız rekabet her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de yer almış durumda. Bunun tabii ki bize zararları oluyor. Ama en çok zararı müşterilere oluyor esasında. Bunu anlamaları gerekiyor. Çünkü bir işin kaliteli yapılabilmesi için bir maliyeti var. Bu maliyetin altında yapılan her işi kuşkuyla bakmaları gerekiyor esasında müşterilerin. Çünkü bu işin bitirilebilmesi açısından düşük maliyetli verilen tekliflerin veya işlerin, alınan işlerin diyeyim ben size, bu sebepten dolayı bitmemesi, yarım kalması gibi negatif durumlarla karşılaşabiliyor müşterilerimiz. Sonra da tekrar bize geliyorlar. Biz tamamlamak zorunda kalıyoruz. Onlar için bir işi iki kere satın almış oluyorlar. Bu da dikkat edilmesi gereken bir konu. Buraya önem versinler. İşi iyi yapmaları gerekiyor. İyi kişilere, ehli kişilere, yetkin kişilere yaptırmaları gerekiyor. Önemli olan nokta bu esasında sorun yaşamamaları için.
2006 yılından beri sektörde faaliyetlerinizi sürdürdüğünüzü belirtmiştiniz röportajımızın başında. 10 yıllık bir tecrübeye sahipsiniz. Evet. Programımız da en nihayetinde bir ekonomi programı. Buradan bizi izleyen genç girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Şimdi genç girişimcilere şunu söylemek isterim. Özellikle kendi sektörümüzde yer alan arkadaşlara. Eğer ki kendi işlerini kurmak düşüncesindelerse bizim daha önce yaptığımız olan bazı hatalar var. Onları yapmasınlar. Bunlardan kısaca bahsedeyim. Asla yedek akçesiz yola çıkmasınlar. Finans desteği çok önemli. Bir şirket kurulurken her ne kadar etraftan destek bekleseler de sonuçta kendi patronlar olduğu için sorumlular kendileri, işin cezasını da sefasını da kendileri sürecek. Bu sebepten finans desteğini mutlaka ayarlayarak mı diyeyim artık ne diyeyim, bir şekilde Bunu kurarak işe başlasınlar. Çevre bir şekilde kazanılıyor. İş yaptıkça çevre kazanılıyor. Allah nasip ediyor. Ama muhasebe, finans ve müşteri memnuniyetini hallettikleri sürece önleri açık diyorum.
Peki siz tamamen öz kaynaklarınızla mı bu duruma geldiniz, bu seviyedesiniz?
Evet, bizim hatamız o oldu. Öz kaynaklarımız zayıftı. Zamanla çok çabaladık. Bu süreci daha erkene çekebilirdik. Daha önce buralara gelebilirdik. Fakat tabii öz kaynaklarla bazı şeyleri yapabilmek biraz daha zor. Ama zor da olsa belli bir süreyi sadece süreyi uzatmış oluyorsunuz. Yine de gelmeniz gereken nokta yine burası oluyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ercan Çelik ile birlikteyiz. Ercan Bey, röportajımıza sizi tanıyarak başlayalım.
Merhaba, adım Ercan. Ercan Çelik. İzmir doğumluyum, 1982. İzmir çocuğuyuz, Harun Bey'in dediği gibi. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük. Kökenimiz Makedonya göçmeniyiz ama biz vatanımıza, milletimize hizmet vermek için elimizden gelen çabayı göstermeye çalışıyoruz.
Şirketin kuruluş hikayesini Harun Bey'den dinledik ama sizin de eklemek istediğiniz bir konu var mıydı acaba?
Şirketin kuruluş hikayesi bir hikaye gibi zaten. Biz Harun Bey'le tanışmamızın sebebi ortak bir arkadaşımızın sebebiyle tanıştık ve bu beraberlikten başka bir firma oluşturduk ve bu firmayla da İzmir'de marka olma halinde ilerliyoruz.
İzmir'de marka olmak istiyorsunuz ama ortaklı şirketlerde bazı sorunlar olabiliyor tabii. Sizin hayat görüşünüz, yani hayata aynı pencereden bakabiliyor musunuz? Çok rahat anlaşabiliyor musunuz Harun Bey'le?
Harun Bey'le hayata tabii ki de aynı pencereden bakıyoruz. Bazen şu şekilde olabiliyor. Muhakkak ki farklı fikirlerde, farklı görüşlerde olabiliyoruz. Ama birbirimizin görüşlerine muhakkak ki saygı duyuyoruz. Bu şekilde de sıkıntıyı ortadan almış oluyoruz.
Peki siz bu bölgedeki diğer sektör firmalarından ayıran özellikleri sorsam, tüm bu işlemleri tek çatı altında, tek bünyede yapmanız mıdır?
Diğer firmalardan bizim farkımız şu şekilde. Biz İzmir içerisinde ve Ege bölgesinde servis ağında müşteriye en hızlı cevap veren firmalardan bir tanesiyiz. Bu şekilde hem müşteri memnuniyetini arttırmış oluyoruz hem de kalitemizi üst düzeye çıkarmış oluyoruz.
Peki bölgede kaç kişiye istihdam sağlıyoruz ve İK sürecimizden, yani insan kaynakları alım sürecinde nelere dikkat eder firma?
Firma bölgede kaç kişiye istihdam sağlıyor? Firma oturmuş kadrosuyla firmamız yaklaşık çekirdek kadromuz 10 kişiden oluşuyor. Ve projelere göre de bu istihdamı yukarı çekebiliyoruz. Yani 70 kişiyle de çalıştığımız projeler oluyor. 200 kişiyle de çalıştığımız projeler oluyor. Bu şekilde istihdamı sağlıyoruz İzmir'de. Ekiplerimizi şu şekilde seçiyoruz. Ekiplerimizi profesyonel kadrodan oluşturmaya çalışıyoruz. Personellerimizin mesleki yeterlilik belgeleri, iş eğitimi, sağlık belgeleri olmak şartıyla hizmette sağlam, düzgün ve kaliteli ustalarla çalıştığımızı nitelendirebilirim.
Türkiye'de biliyorsunuz iş güvenliği kanayan bir yaramız. Sizin iş güvenliği anlamında çalışmalarınız nelerdir? Çünkü ciddi maliyetli işler bunlar. Siz özen gösterir misiniz iş güvenliğine?
Tabii ki de zaten bizim mesleğimizin olmazsa olmazı iş güvenliklerinden biridir. Bizim iş güvenliği kapsamında şirketimizde hizmet veren iş güvenliği uzmanlarımız vardır. Ayrıca sağlık hususunda da biz çok özen gösteririz. Çalışan personelimizin sağlık durumlarıyla ilgili de iş yeri hekimimiz düzenli olarak aylık periyodik bakımlarını yapar ve bu şekilde zaten sistem oturmuş olur yani. Ama iş güvenliği ile ilgili muhakkak ki biz çok dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi.
Ercan Bey, hedefleriniz arasında neler vardır uzun vadede peki?
Uzun vadede hedeflerimizin arasında İzmir'de yatırım yapmak istiyoruz. Enerji sektöründe kendi santralimizi kurmak istiyoruz ve diğer yatırımlarda da ön plana çıkmak istiyoruz.
Son olarak izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Şunu demek istiyorum. Artık İzmir'de hizmet alabileceğiniz, size her yönüyle cevap verebilecek bir elektrik firması mevcut. Bununla ilgili de biz İzmir'e cevap vermeye hazırız.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.